Arkadaşlar, siz de abone olun ki ben size şuradan abone olayım. Bakın, bildirimlerini hepsini açıyorum. Bakın, burada aboneler gösteriyor. Ben şuradan abone bildirimleri açıyorum. Bakın arkadaşlar, açıyorum hepsini. Bakın, tüm bildirimler açık. Şuradan hepsini açtım bildirimler. Şuradan da açtım. Sen de abone ol da sen ne yap. Bakın, o ilk baştaki Jasmine Salas mıydı? Yani Jasmine Salinas. Bakın arkadaşlar. Gerçek ha, bakın. Şu videoda bakın. Jasmine Salinas. Jasmine Salinas işte bu. 8 abone. Bakın, abone olundu. Ben de abone ol da ben de sana abone olayım. Ne? Bakın. Burada çok iyi.
Hepsi
Bunların hepsi eski. Ben çıktım bunların hepsini.
Yollarına gül,
Bir dakika.
Yollarına gül dizeyim ver elin nerede?
Lütfen bana kötü yorumlar atmayın bakın. Daha birisi aboneden çıkmış. 186 abonem vardı. Yeni aboneler yeni çekiyorum işte.
Sen en sonunda
Şeyler. Bu da daha yeni bunu attım. Roblox. Arkadaşlar, Roblox nasıl yüklenilir? Şimdi bunu da şimdi çekeceğim. Hemen ayrılmayın kanalımdan. Ben size hemen yükleteyim ve siz de yükleyebilirsiniz. Şimdi çıkayım ben.